Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ustalıklarımızı değiştireceğiz arkadaşlar. Nasıl değiştireceğiz? Biliyorsunuz ben artık iyice arena odaklı oynamaya başladım. Bu arada arkadaşlar bu ustalığı sadece arena ağırlıklı oynayan, özellikle ittifak savaşı oynamayanlar için tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani ittifak savaşı oynarsanız bu dediğim ustalardan kesinlikle yapmayın. Sıkıntı yaşarsınız. Büyük sıkıntılar yaşarsınız arkadaşlar. O sebeple çok fazla tavsiye etmiyorum diyorum arkadaşlar. Ustalıklarımı komple arenaya göre ayarlayacağım. İttifak macerasında zaten bir Corvus, bir Clairvoyant bunlarla oynuyoruz. Bunların da bir sıkıntıya ihtiyacı, bir şeye ihtiyacı yok. İttifak savaşlarında keza yine bu ustalıklara uygun olacak elemanlarla oynayacağım arkadaşlar. Evvela komple ustalıkları sıfırlıyorum. Şu beceri kısmı kalsın. Oraya bir bakarız. Duruma göre şey yaparız. Evvela klasik olarak arkadaşlar şunlardan birer tane veriyorum ki keşke zaruret olmasaydı. Keşke zaruret olmasaydı. Şimdi bizim arkadaşlar saldırı güçlerimizi ve kritik atmalarımızı yükseltmemiz lazım. Evvela klasik ustalığımı tekrardan bir yapayım şöyle. Aslında bu saldırıyı da hiç kapatmayabilirdik ya. Çünkü savunmayı neredeyse sıfırda tutacağım arkadaşlar. Neredeyse sıfırda tutacağız. Tüm mevzuyu saldırıya vereceğim arkadaşlar. Tüm mevzuyu saldırıya vereceğim. Gel bakalım sen şöyle bir. Aynı zamanda bu tarz bir şeyi ilk kez deneyeceğim arkadaşlar. İlk kez mevzuyu deneyeceğiz. Gel bakalım. Camdan topu fulle. Bakalım ne kadar verimli mi değil mi onu da bilahare görmüş olacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi kesinlikle bu ustalığı tavsiye etmiyorum. Asla kullanmayın şu anda yaptığım ustalığı. Benim gibi değilseniz kullanmayın. Hem kadro olarak hem mantalite olarak. Ki ben de açıkçası çok denemedim. İlk kez deneyeceğim. Çok da tehlikeli bir ustalık olacak. Ama bakacağız. Şimdi gel bakalım şu çaresizliğe bir tane ver. Derin yaralara bir tane ver. Suikastçıyı fulle. Bunu bir fullleyelim. Denedikten sonra sizlerle izlenimlerimi paylaşacağım. Şimdi buraya geldik. Savunmada ne yazık ki lanet olsun buralara. <laughs> Aslında buna ver, boş ver ya. Blok performansına falan da verme, boş ver. Burada sersemler falan filan var. Şimdi elimde de arkadaşlar 16 tane daha ustalık var. Öncelikle kritik atma oranımı küçükleri de olsa arttıracağım abi. Küçükleri de olsa kritik atma oranımızı bir arttıralım. Bu bir. Güzel. Ondan sonra zalim de yani kritik attığımızda verdiğimiz hasarı da yükseltelim. Bu da yükseklerde dursun. Gel bakalım kardeşim.
Bu da eyvallah. Ondan sonra hem kritik atma delme hem de sağlığımız düştüğü zaman da yükseltme yapabiliriz arkadaşlar. Hadi bunları da yükseltelim. Çok enteresan bir çılgın ve uçarı bir <laughs> mevzuata doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şunları da arttıralım. Çünkü kanama zehir açık ve iyileşme hiç yok arkadaşlar. Sıfır iyileşme. Bu sebeple sağlığım azalacaktır ve sağlığım şöyle %50'nin altına düşünde yine %20 daha fazladan bir saldırı gücü kazanacağım. Geriye kaldı 3 tane. Şimdi bunları nereye kullanalım? Savunmada bir yere kullanamayız. Becerilerde şu çok önemli değil aslında. Burada saldırı gücünü kaça çıkartabiliyoruz? %2.4'e, yani %1 bile arttırmıyor. Çok önemli değil aslında. Bu da çok bir şey arttırmıyor. İyileşme de veremeyeceğimize göre şimdi bu elemanı nereye verelim? Bu elemanı nereye? Aslında şu olsa, geri tepme açık olsa harbi oraya da yardırırdım ha. Bunlar hiddetlerle alakalı şeyler. Bunlar da kanamalarla alakalı şeyler. Kanamalar daha uzun sürer mevzusu var. Geri kalan 3'ü nereye bassam, nereye bassam diye düşünüyorum. <laughs> Bunda fullediğin zaman 12 saldırı artı 6 saldırı gücün oluyor. %1 binde 10 %1 binde 10 3000'de de 30-40 falan artıyor. Çok bir şey olmuyor açıkçası. O zaman burada da blok performansı için gel bakayım kardeşim. Bir tane de şuna verelim arkadaşlar. Bu şekilde full artı full saldırıya çevirdim kendimi. Arkadaşlar arenalarda çok daha hızlı, çok daha rahat ve çok daha kolay olsun diye. Özellikle şuradaki dörtlü kısım, gördüğünüz 5-5'li kısımlar daha fazla kritik atmamı ve kritik attığımda daha fazla hasar vermemi sağlayacak. Öncesindekiler de kritik attığında yine fazla hasar vermemi sağlayacak. Ve sağlığım düştükçe, ki sağlığım düşecek çünkü sağlık ustalıklarını komple kapattım. Saldırı gücüm %20 artacak. Yine arkadaşlar burada suikaste verdiğimde bu da beni arkadaşlar rakibin sağlığı azaldığında çok daha yüksek hasar vermeye sağlayacak. Dediğim gibi kesinlikle denemeyin. Hiçbir işinize yaramaz. Arena dışındaki yerlerde sizi bitirir, sizi mahveder arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Mahveder sizi. O yüzden kesinlikle kullanmayın. Ben de ilk kez deneyeceğim bu ustalığı. İnşallah faydasını görürüz bakalım arkadaşlar diyorum. Dediğim gibi çok dehşetli olacak. Aslında bir seri de atmak isterim arenada, biliyor musunuz? Önden bir şöyle bir 5 yıldızlarım gelmek üzere ama ben bir 4 yıldızlarla bir deneyeyim. Riske atacağız sanki biraz ama kullanılabilir. 5 yıldızlar Daha var gelmesine. Şöyle 4 yıldızlardan mesela Corvus, Quake ve Nick Fury ile deneyeyim. En azından Corvus ve Nick Fury bir sıkıntı olursa beni koruyabilecek pozisyonda olacaklar. Zaten ben birkaç seri attığım zaman ne kadar etki edip etmediğini anında anlarım arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Ne kadar etki ediyormuş? Bana vereceği hissiyat tabii ki çok önemli. Gördüğünüz gibi çatır çatır sağlığım gidiyor abi. Kritik ne kadar vuruyor? Benim için o önemli. Kritik vuruyor mu? Güzel de vuruyor. 11 vuruşta elemanı devirdi. <laughs> Arena için çok önemli, çok. Yavrum benim, Quake'i kes. Sağlığımın gidişi de bomba zaten. Uuu, koş koş koş. Kritik vuruyor musun hacı? İyi, fena değil gibi geldi. Yani şu anda verdiği hissiyat bilmiyorum ama daha rahat gibi geldi. Tabii bunu bayağı uzun versiyonda denemek lazım. Şöyle gel bakalım. Yani şimdilik fena değil ve oldukça da hızlı götürdü. Dövüşte hızlı, oldukça da hızlı götürdü. Tamamen arena odaklı. Başka hiçbir şey odaklı değil arkadaşlar ustalığım. Arenadan başka her yerde sizi bitirir abi. Sizi bitirir bak gel buraya. Scarlet Witch'e gel. Ultron'a gel. Bir de bunlarla deneyelim. Bir seride bunlarla deneyeyim. Gel Omega'nın olduğu yere. 20 binlik yere gel. O kaçan falan da var ha. Ne döverler bizi. Gel bakalım böyle sınıf bonusu yese falan da bir deneyelim bakalım. <laughs> Bir de seri veriyormuşuz var ya. Ultron. Temiz. Ultron oldukça temiz. İşte bana böyle arena dövüşleri lazım. Gönlüm ister ki çok çok daha fazla <laughs> olsun saldırı güçleri. Nightcrawler'a önlem olarak sadece siper atıyorum ve iki orta yapıyorum. Sağlığımın gidişine bakın. <laughs> Hiçbir şey olmadan 4'te 1'i gitti bile zaten. Dediğim gibi tamamıyla arkadaşlar, tamamıyla bu ustalıklar arenalar için. Başka hiçbir şey için değil. Wasp vs Killmonger. Yani aylık maceralarda falan neler yapacağız bilmiyorum. Bakacağız artık. Hep ona uygun hamleler yapacağız.
Arenaların fena değil. Fena değil. Artık aylık maceralara geldiği zaman da bakacağız ne olacak. Dedim mesela bir deneme süreci olacak. Birkaç günlük bir deneme süreci yaşayacağım. Bakayım ustalıklar arenada bana ne kadar fayda sağlayacak. Ona göre tekrardan sizlerle görüşü paylaşırım. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok çılgınca değil mi? <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.